Merhaba sevgili yengeçler. Koç burcunda meydana gelen ay tutulması kariyer yaşamınız ve toplum önündeki statünüzde önemli dönüşümler yaratabilir. İş ve çalışma hayatınızdaki mücadelelerin sonuçlarıyla karşılaşabilirsiniz. Maddi konulardaki şanslarınız artıyor. Bugün 8 Ekim 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay 13.52'de Güneş'le karşıt pozisyona gelecek ve 15 derece Koç burcunda dolunay ay tutulması meydana gelecek. Ay tutulması dolunaydan kat kat fazla enerji açığa çıkarır ve etkileri 1,5 aylık bir süre boyunca güçlü olarak hissedilebilir. Öncü nitelikteki bu tutulma Uranüs'le kavuşup Jüpiter ve Mars'la üçgen açı yapacağı için hızlı ve sürpriz gelişmeler bekleyebiliriz. Terazi burcundaki Venüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasında oluşacak kare açı, ilişkiler ve işbirliklerinde güçlü dönüşümler ve baskılar meydana getirebilir. Duygusal olarak çok heyecanlı, sabırsız olmamız mümkün. Cesaret ve iyimserlikle büyük riskler alabiliriz.